Efendim Emir.
Ne haber Derya? Kübra nasıl?
Hı. Merak etme, iyi. Ama siz de biraz rahat bırakırsanız nefes alacak, daha iyi olacak.
Biliyorum yani, biliyorum haklısın. Haklısın da yapamıyorum ya. Derya ben ne yapayım? Ne yapayım, nasıl ikna edeyim Kübra'yı?
Ya vallahi ne diyeyim ki yani Emir'cim?
Rahatsız ettim. İyi geceler.
Yok yok, rahatsız etmedin. Neredesin sen, evde misin?
Ben ne yaptım ya? Ben birini öldürdüm. Her şeyi mahvettim.
Kardeşini korudun. Kendi canını korudun. Bunu öylesine söylemiyorum. Ben de kendimi korumak için yaptım biliyorsun. Şu an ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kör bir kuyuya düşmüş gibiyim.
<sighs> İnsan o kör kuyulara yok yere düşmüyor ki. Başka kaçışın yoksa sonunu düşünmeden buna mecbur kalırsın. Bir anlık öfke, bir anlık çaresizlik seni o kapkara boşluğun içine atıverir. Ama bu kör kuyulardan kurtulmanın bir yolu var. Vardır yani.
Ben yapamam. Benim gökyüzüm Kübra. Ben olmadan oradan çıkamam.
Kübra ile mutlu olmak istiyor musun?
Ben onu çok seviyorum Derya.
Tamam o zaman. Ben halledeceğim. Tamam mı? Sen bana bırak. Ama senden bir ricam var. Biliyorum çok zor. Ama unutmak zorundasın. Bu yaptığın şeyi hatırlayarak yaşayamazsın. Unutmak zorundasın. Yoksa ister istemez Kübra'yı da o çukurun içine çekersin. Söz ver bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.